Merhabalar çocuklar. Üçüncü sınıflar için doğal sayı problemlerimiz devam ediyor. Kitabımızdan otuz sekizinci sayfamızdaki sorularımızı çözeceğiz. Ee, daha önceki videolarımızda, bir önceki videolarımızda bir tane sayıyla ilgili bir sıralama yapıyorduk. Bu arada konumuz sıralama gördüğünüz gibi. Burada iki tane sayımız var. Tek farkı bu. En küçük derse sayının bir büyüğünü, en büyük derse sayının bir küçüğünü alıyorduk. Bunu da bir önceki videolarımızda anlatmıştım sebebini. Hemen bunları bu videomuzda uygulayalım öğrendiklerimizi. İzlemediyseniz lütfen onları da izleyin. Neden böyle yaptığımı anlayacaksınız. Şimdi en küçük sayımı ve en büyük sayımı bulacağım. Şuraya en küçük diyelim. Buraya da en büyük diyelim. Şimdi bir önceki videolarda bir tane sayımız vardı. Burada bakın iki tane sayımız var. Biri otuz iki, biri elli sekiz. Eğer en küçük sayıyı bulacaksam sayılardan küçük olana bakıyorum. Bakın küçük olan sayı bu otuz iki, elli sekizden daha küçük. Buna göre karar vereceğim. Biz en küçük deyince ne yapıyorduk? Sayının bir büyüğünü alıyorduk. Tam tersini gibi düşünün demiştim. otuz ikinin bir büyüğü kaçtır? otuz üç. Bitti. En büyük dersi ne yapacağım? Sayılardan büyük olana bakacağım. Bakın elli sekiz otuz ikiden daha büyük. Ne yapıyordum en büyük dediği zaman da? Tam tersi olan sayının bir küçüğünü düşünüyordum. elli sekizin bir küçüğü elli yedidir. Bu sayıların toplamını sormuş. Hemen toplayalım burada. yedi, üç daha on. Elde var bir, beş, üç daha sekiz, bir de elde dokuz. Cevabımız doksan olacak. Çok kolay değil mi? Aynı şekilde aşağıyı da yapacağız şimdi. Yine bakın buraya gelebilecek sıralamada en büyük ve en küçük sayılar demiş. Hemen şuraya en küçük ve en büyük yazalım. Ve bakalım. En küçük derse sayının küçük olanına bakacağım. yirmi yedi seksen yediden daha küçük. En küçük deyince ne yapıyorduk? Sayının bir büyüğünü düşünüyordum. Tam tersini düşünün. yirmi sekiz, yirmi yedinin bir büyüğü yirmi sekizdir. En büyük derse sayının büyük olanına bakıyorum. seksen yedi. Büyük deyince sayının bir küçüğünü düşünüyorum. seksen yedinin bir küçüğü seksen altı. Toplayalım. sekiz, altı daha on dört. Elde var bir. sekiz, iki daha on. bir de elde on bir. yüz on dört cevabımız. İsterseniz yaptıklarımıza bakalım bir. Neye göre yaptık? Şimdi en küçük sayı yirmi sekiz oluyor mu? Deneyelim. yirmi yedi küçüktür yirmi sekizden, o da küçüktür seksen yediden oluyor bakın. Şimdi en büyük sayıyı deneyelim. seksen altı. yirmi yedi küçüktür seksen altıdan, o da küçüktür seksen yediden. Bakın gelebilecek en büyük ve en küçük sayılar bunlardır. Üçüncü sorumuza bakalım. Yine aynı soru tarzımız, en büyük ve en küçük sayıları bulacağız. Buraya en büyük, buraya da en küçük sayıyı yazalım.
Çok kolay. En büyük derse büyük sayıma bakıyorum. kırk sekiz mi büyük, doksan yedi mi? doksan yedi daha büyük. doksan yedinin en büyük dediği zaman bir küçüğünü düşünüyordum. doksan altı. Bitti. En küçük derse sayılardan küçük olana bakıyorum. kırk sekiz. kırk sekizin bir büyüğünü düşüneceğim. Küçük dediği zaman bir büyüğü, büyük dediği zaman bir küçüğü. Bu kadar basit. kırk sekizin bir büyüğü nedir? kırk dokuzdur. Toplayalım. dokuz altı daha on beş. Elde var bir. dokuz bir daha on. dört de burada var. on dört. Cevabımız yüz kırk beş olacaktı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki sorularımızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.